Herkese merhaba. Son iki haftadır Merkez Bankası Başkanı'nın değişmesiyle borsamızda başlayan satış süreci C D S'ler, tahvil faizleri ve kur üzerinde beklemediğimiz seviyelerin görülmesine neden oldu. Para politikasının enflasyonun gerilemesini beklemeden gevşetileceğinden endişelenen yabancı yatırımcılarının çıkışları devam ediyor. Bu süreçte her ne kadar yeni başkan ve ekonomiyönetimi acil bir faiz indirimi olmayacak dese de yabancı algısında kredibilitenin azalması yapılan açıklamaların etkisini nötrledi. Biz de enflasyonun küresel olarak yükseldiği ve Amerikan on yıllık tahvil faizlerindeki artışın küresel risk iştahını azaltmasıyla birlikte Fed'in faiz ve enflasyon konusundaki rahat tavrının devam ettiği bir ortamda Merkez Bankası'nın para politikasında yakın zamanda gevşetme ihtimalinin düşük olduğunu düşünmekteyiz. Zaten geçmiş dönemlerde gördüğümüz enflasyon yükselirken faizlerin baskılanmasına tasarruf sahiplerinin cevabının mevduatlarını dövize çevirmesi olduğunu görmekteyiz. Yapılması gereken öncelikle riskleri düşürmeye odaklanmaktır. Amerikan tahvil faizlerinin yükseldiği ve dolar endeksinin arttığı bir ortamda oluşan politika belirsizliği Türkiye varlıklarını dünyadan negatif ayrılmasına imkan sağlamaktadır. Türk lirası sene başından beri yüzde on bir, M S C I Türkiye yüzde yirmi bir kayıpla en çok kaybettiren gelişmekte olan ülke varlıkları arasındadır. Ve bu kaybın yüzde seksenine yakın kısmı son altı günde yaşanmıştır. C D S ve tahvil faizlerindeki artış bankaların menkul kıymet cüzdanında zarar vermeye devam etmektedir. Yılın ilk çeyreğindeki karşılık ve tahsilat destekli olumlu karlılık beklentilerinin ardından yılın ikinci yarısına yönelik düşen enflasyon ve karlılık beklentileri de kurdaki kayıp ve tahvil faizlerindeki artış neticesinde belirsizlik içerisine girince bankacılık sektöründeki satışların yoğunluğu da kaçınılmaz olmuştur. Reel tarafa baktığımızda ise bilinmezlik maliyetleri yukarı çekmekte ve kredi büyümesinin beklentinin altında kalmasına neden olacaktır. İhracattaki lokomotifimiz otomotiv sektörüne baktığımızda ise TAYSAD'ın yeni yaptığı araştırmaya göre zaten tedarik sanayi firmalarının yüzde otuzu çip sorunu nedeniyle üretimlerinde düşüş yaşamasına rağmen tedarikçiler iki bin yirmi bir yılı ile birlikte yaşadıkları en büyük sorunun fiyat artışı olduğunu göstermektedir. Kaynak maliyetindeki artış yatırım ve üretim planlamalarının ertelenmesine neden olmaktadır. Peki ne zaman dengelenme olabilir? Türk lirasındaki satışın durulmasını ve swap faizlerinin normalleştiğini görmemiz lazım. Bu ikili normalleşmeden Borsa İstanbul üzerinde baskının devam etmesini beklemeliyiz. Geçmiş zamanlardaki reaksiyonlara baktığımızda ilk toparlanmanın Euro tahvil piyasasının olduğunu görüyoruz. Yaşanan sert hareket sonrasında yüzde on sekiz on dokuz bandında bulunan uzun vadeli Türk lirası tahviller ve yedi buçuk sekiz bandındaki uzun vadeli Euro tahvillerde fırsat olduğunu düşünmekteyiz.
Borsa tarafına baktığımızda ise mevcut durumda halen bir dengelenme ve toparlanma görmediğimizden ki oynaklık halen çok yüksek, alım yönünde bekle gör tarafındayız. Olası bir tepki alışında ise sanayi banka ayrışmasının devam etmesini bekliyoruz. İhracatçı, kazancı döviz ya da dövize artışa göre fiyat ayarlaması yapabilen sanayi şirketlerinin tercih edilmesi tarafındayız. Burada tercihlerimizi Ford Otosan Tofaş, Ereğli Tüpraş, Şişe Vestel Türk Traktör, Alarko Arçelik Bimaş, Gübre Fabrikaları Bağfaş, Sasa gibi şirketlerden olmasını tercih ediyoruz. Hepinize bol kazançlar dileriz. İyi günler.